Gelen sorular, talepler videoların konularını belirliyor. Bu da epey bir birikti. Çocukluk çağında veya ergen yaşlarda yatak ıslatmayla ilgili çok soru gelmişti ama ben bunu iki başlık altında anlatmayı, sıralamayı istiyorum. Birincisi idrar kaçırma başlığı altında yetişkinlerde görülebilen çok sıkıntı veren bir rahatsızlığı ele almak. Ardından ise uyurken altına kaçıran, yatağı ıslatan çocuklar ve ergenlerle ilgili konuşmak istiyorum. Hepimizi ilgilendiren bir durum. Sevgili dostlar, yetişkinlerde nasıl ki herhangi bir düşünceye kafayı takıp da o düşünceye karşı bir takıntı geliştiriliyor ya, işte o takıntı herkeste farklı olabiliyor ve idrar kaçırma sıkıntısı problemi yaşayanlarda ise bu takıntı, bu obsesyon, eyvah ya idrarımı tutamazsam ya idrarımı kaçırırsam korkusuyla gece ve gündüz bir ayağı tuvalette, bir ayağı işinde veya yatağında olan muzdarip insanlardan bahsetmek istiyorum. Mesela yıllar önce çalıştığım bir vaka var. Bana müracaat ettiğinde 30'lu yaşların ortalarındaydı. Gecede 4 defa 5 defa kalkıyorum diyordu. Geçmiş gün saati kuruyor ve 4-5 defa uyanıyor ki uyurken yatağı ıslatmasın. Yetişkin bir erkek. Okumuş, tahsilli. Ve diyordu ki hocam sadece uyurken değil, uyandığım zaman da sürekli idrar kaçıracağım korkusuyla tuvalet yakınımda olmalı. Uzun yola çıkamıyorum. Bir yere misafirliğe gidemiyorum. Yani yaşam kalitesi alt üst. Travmatik bir yaşantı var. Hipnoterapiyle çalıştığımızda 3 yaşlarına kadar inmiştik. Öyle hatırlıyorum. Tabii okumadan, belli bir kariyer sahibi olmadan köyde yaşayan bir ailenin çocuğu ve şehirdeki akrabaya getiriyorlar. Yaşı da küçük, utangaç ve çekingen bir yapısı var ve köydeki gibi tuvalet dışarıda da değil, evin içinde. Çişi geldiği halde söyleyemiyor ve tutuyor. Utanıyor. Nasıl bunu söylerim şimdi diye. Tutuyor, tutuyor, tutuyor. En nihayetinde mesanenin de, mesanedeki kasların da bir dayanma gücü var. Patlayacakmış gibi olunca altına yapıyor. Altına çişini yapınca utandığından söyleyemediği için o çocuk aklıyla altına yapınca bu kez büyük bir suçluluk, büyük bir mahcubiyetle beraber bir travmaya dönüşüyor. Bilinçaltına şöyle kaydoluyor. Alt zihnindeki otomatik cümle şu: bir daha böyle rezil olmak istemiyorsan sık sık tuvalete gideceksin. Okumuş, büyümüş, evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş ve bir daha o riski yaşamamak, o rezil duruma düşmemek için sürekli aklı tuvalette, sürekli tuvalete gidiyor. Sürekli çişim geliyor hissini bekliyor ve saat başı günde kim bilir kaç kez tuvalete gidiyor ve gecede 4 kez veya 5 kez uyanıyor ve tuvalete gidiyor. Saati kuruyor. Bu sorunu buna benzer şekilde yaşayan çok yetişkin var. Bana gelen zaman içerisinde kadınlar ve erkeklerden biliyorum. Büyük bir kabusa dönüşüyor. Çarşıya gidemiyor, pazara gidemiyor. Gittiği yerde yakında tuvalet göz Benzetiyor. Trafiğe çıkamıyor. Ya trafik sıkışırsa ve ben altıma kaçırırsam diye araba süremez hale geliyor. Sosyal alanda büyük bir geriye çekilme ile bağlantılı bir sürü psikososyal sorunları yaşıyor. İşinde problemleri yaşıyor. Ve fakat az önceki örnekte anlattığım gibi hipnoterapi ile bu idrar kaçırma korkusu ile belirginleşen, bu kaygıyla belirginleşen sebep her neyse o travmatik anıları bulunup elbette ki çözülebiliyor ve insanların idrar kaçırma korkusuna saplantılı bir şekilde takıntılı olmadan rahat, normal bir hayata, normal bir sürece kavuşmaları mümkün olabiliyor. Yani idrar kaçırma korkusuyla sürekli bir gözünüz tuvaletteyse, bu sosyal hayatınızı, iş hayatınızı çok etkiliyorsa, berbat bir duruma sokuyorsa ve idrar kaçırmayla ilgili bir durumsa, bir sürü de uğraşmışsan tedavi için ilaçlar kullanmışsan ve hala devam ediyorsa dostum, kendine yaşadığın yerde bir hipnoz uzmanı bul. Çözme şansın her zaman diğer sistemlere göre daha yüksektir. Yetişkinlerde bir de belki daha az rastlanabilir ama yaşantıya bağlı olarak, daha doğrusu yaşanan bir travmaya bağlı olarak travma sonrası stres bozukluğu kapsamında ele alabileceğimiz bir orta yerden, hiç öyle bir şey yokken ömrünün ortasında da olabilir, 20'li yaşlar, 30'lu yaşlarda da olabilir. Yaşadığı travmanın etkisiyle birdenbire gece yatak ıslatma veya idrar kaçırma sorunları başlayabilir ve devam edebilir. Birdenbire orta yerden başlayan bu tip idrarı kontrol edememe ve yatak ıslatma meseleleri için elbette bir hekime danışmak gerekiyor. Çünkü mesane ile ilgili bir takım sıkıntılar olabilir, bir rahatsızlığın belirtisi olabilir. Ama bütün bu anlattığım konularda da geçerli olmakla beraber müracaat edilir. Fizyolojik bir problem yoksa ve müracaat edilen tedavi sistemleri cevap vermiyorsa bunun travmatik olduğu düşünülebilir ve elbette ki hipnoz iyi bir seçenek. Bütün travmaların aşılmasında, çözülmesinde ya da dönüştürülmesinde hipnoz iyi bir seçenek ve idrar kaçırma konusunda da önceden beri devam eden, sonradan başlayan çocuklarda ve erişkinlerde bütün idrar kaçırma, alt ıslatma problemlerinde hipnoz gerçekten iyi bir seçenek sevgili dostum. Bir de işin çocuklarda ve ergenlerdeki kısmı var. Az önce anlattıklarım ek olarak. Çocuklarınız 4-5 yaşını geçmişse, ergenlik yaşına kadar, hatta liseye kadar devam eden süreçte eğer hala altlarına yapıyorlarsa, yataklarını ıslatıyorlarsa sebepleri çok değişik olabilir. Genellikle anne babanın yanlış yönlendirmesi veya anne babanın yapılması gereken müdahaleyi yapmaması veya çocukların tuvalet eğitimini eksik bırakmasıyla bu sorun ortaya çıkar. Bazı durumlarda elbette ki başka sıkıntılar da söz konusu olabilecektir. Ama en nihayetinde eğer çocuk uyandığında ıslak uyanıyorsa, sevgili anne babalar, çocuklara yatak ıslatma konusunda ne söylemeniz gerektiği, nasıl bir tutum içerisinde olmanız gerektiği çok önemli.
Elbette ki sağdan soldan tavsiye alıyorsunuz ama bazı hatalı tutumlara değinmek istiyorum. Mesela bana gelen vakalardan hatırladıklarımı sıralayayım. 1. Çocuk ortaokulda anne ve baba beraber getirmişler. Rahatlar. Durumu anlatırken de rahatlar. Çocuk da rahat. Şöyle rahatlıktan bahsediyorum. Hocam zaten babası da ortaokula kadar yapmış. Ortaokuldayken kendi kendine bitirmiş. Babası da böyle imiş. Şimdi bu konuya tavrın ve tutumun bu olursa elbette ki bu anlayışa sahip bir ebeveynin çocuğu rahatlıkla herhangi bir problem yokmuş gibi, normalmiş gibi görüp altını ıslatmaya, yatağını ıslatmaya devam edecektir. Babası altını ıslatmış olabilir. Neden çocuğu ıslatmaya devam etsin? Neden arkadaşları okulda bu konuya değindiğinde, alt ıslatmadan bahsedildiğinde, arkadaşlar arasında bu alay konusu olduğunda suskunlaşsın? Neden bir dosta, akrabaya gittiğinde, kuzenlerle beraber oynamaya gittiğinde, teyzesine, amcasına, dayısına yatıya gittiğinde çekingen olsun, utansın, mahcup olsun? Bu çocuğu nasıl etkileyecek acaba? Veya bir başka hatalı ebeveyn tavrına örnek olması açısından çok zor. Bu yapıları düzeltirken çok zorlanıyoruz. İlk günden itibaren, bebekliğinden itibaren hala koskoca çocuğa bez bağlıyorlar. Çocuk yetişkin yaşa gelmiş, yetişkin bezi bağlıyor. Hocam diyor, her zaman yatağı nasıl yıkayayım diyor. Kolaylık oluyor diyor, alıp atıyorum. Eğer çişi geldiğinde uyanması gereken yaşta ise çocuk ve hala ıslatıyorsa, sen de yatağa bir şey olmasın diye bez bağlıyorsan, ne güzel işi kolaya bağladım, bezi alıp atıyorsan, tavrın tutumun buysa çocuk erişkin yaşa kadar yatağını ıslatmaya devam edecektir. Bakın size bir vaka örneğiyle bunu anlatmak istiyorum. Bana getirilen bir danışan üniversite sınavını kazanmış ve bir başka şehirde okuyacak ve o şehirde de yurtta kalacak. Ve aslında çözüm aramaya başlamalarının sebebi çocuğun üniversiteyi kazanmış olması, bir başka şehirde okuyacak olması. Çünkü o yaşa kadar sürekli neredeyse her gece yatağını ıslatıyor. Ve aile için bu bir problem değil. Hikayeyi aldım, meseleyi anladım ve anne ve babayla konuşma ihtiyacı hissettim. Gencin bana anlattığı, çocuk demeyeceğim artık, gencin bana anlattığı şu. Ne yapıyorsun diyorum sabah. Sabah kalkıyorum, banyoya gidiyorum. İç çamaşırımı ve pijamamı kirli sepetine atıyorum. Oradan banyodaki dolaptan hazır zaten orada. Temiz iç çamaşırımı giyip elimi yüzümü yıkayıp okula gidiyorum. Okul hayatı boyunca çocukluğundan bu noktaya kadar bunu normal görüyor. Aile de normal görüyor. Neden böyle yaptınız dedim. Danıştığımız kişi bize dedi ki altını ıslatıyorsa sakın üzerine gitmeyin, bir şey demeyin, normalmiş gibi davranın. Çocuk bundan olumsuz etkilenebilir. Yani sevgili dostlar, eğer çocuklarınız 5 yaşından itibaren ergenlik de dahil olmak üzere genç yaşa kadar yatak ıslatma sorunu varsa hipnozla çözmek mümkün. Ama en çok zorlandığımız, çok daha fazla seans sayısına ihtiyaç duyan vakalar genellikle görmezden gelinen, yatak ıslatması normalmiş gibi davranılan, altına bez bağlanan Vakalarda çok zorlanıyoruz. Öncelikle ebeveynin bu konudaki hoşnutsuzluğunu çocuğa belli etmesi gerekiyor. Çocuğun tuvalet eğitiminin tam verilmesi gerekiyor. Sonuç itibariyle alışıncaya kadar zaman zaman uyandırmak iyi bir başlangıç olabilir. Kuru uyandığında ekstra bir sevinç gösterip bundan ne kadar hoşnut olduğunuzu ve mutlu olduğunuzu göstermek bir başlangıç olabilir. Ve ama bütün bunlarla beraber çocuğunuz yatağını ıslatıyorsa her neredeysen o tuvalet alışkanlığı çoktan uzun zaman önce öğrenmesi gereken, çocuğun öğrenmesi gereken o tuvalet alışkanlığı hipnozla, yatak ıslatmayı bertaraf eden telkinlerle ve çocuklara ve gençlere özgü hipnoz, hipnoterapi teknikleriyle durdurulabiliyor. Başarı şansı çok yüksek. Yani sevgili dostum, ister çocuk olsun, ister genç, hipnoz bu iş için en etkili yöntemlerden bir tanesidir. Ağır ilaçları bir seçenek olarak görmekten evvel çocuğun alt ıslatma sorunundan kurtulması için önceliği hipnoza verin derim. Hepinize çocuklarınızla beraber onları mutlulukla, sevgiyle kucaklayacağınız zamanlar diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.